İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Sanıyorum kısa bir süre sonra öyle hareketli ve heyecanlı günler yaşayacağız ki son 2 haftadır yaşadığımız her şeyi unutup yeni ufuklara açılacağız. Aslında görünen köy kılavuz istemez. Başbakanın öfke saçarak neredeyse 3 aydır söylediği hesabını soracağız, inlerine gireceğiz dediği ve Erdoğancı medyanın da her gün hadi daha ne duruyorsunuz diye körüklediği cemaat operasyonu başladı. Şimdi hız kazanması gerekiyor. Meclis gündemindeki MİT yasası ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tamamen Tayyip Erdoğan'ın eline bırakan bir yasa niteliğinde. Bu yasanın çıkmasıyla birlikte cemaat operasyonunun daha da şiddetleneceğini tahmin etmek zor değil. Ayrıca bu yasanın toplumda yaratacağı tepkileri de hesap etmek durumundayız. 1 Mayıs yaklaşıyor. Şunun şurasında 20 gün kaldı. DİSK ve birçok sivil toplum kuruluşu 1 Mayıs'ı Taksim'de kutlamak için şimdiden kollarını sıvadılar. Haberlerde izleyeceksiniz. Bu yıl 1 Mayıs Taksim'de kutlanabilir mi? Esasında yasal hiçbir engel yok. Ama biliyorsunuz Tayyip Erdoğan Taksim alanını Gezi direnişinden bu yana namusu gibi görüyor ve koruyor. Namusuna halel gelmemesi için herhalde Taksim'i daha 1 Mayıs gelmeden tamamen kapatacaktır. Hemen arkasından Gezi direnişinin yıl dönümü gelecek. 27 Mayıs'taki çadır yakma olayıyla başlayan ve iktidarın korkulu rüyası haline gelen Gezi direnişinin yıl dönümünün de yine Tayyip Erdoğan'ın namusu koruma alanına girdiğini biliyoruz. Bu da bir gerçek. Arada kitlesel gösterilere neden olabileceği çok açık olan 23 Nisan ve 19 Mayıs milli bayramlarımız var. Milli bayramlar iktidarda şiddetli alerji yaratıyor. Ellerinden gelse tümüyle kaldıracaklar kaldırmasına da halkın bu günlere artık daha duyarlı bir önem vermesinin önüne nasıl geçecekler onu da bilemiyorum. Kısacası yaz sıcakları gelmeden bu yıl baharın yakıcı sıcaklığını yaşayacağımızı söylemek herhalde yanlış olmayacaktır. Şimdi ben bugün sizlere biraz cemaat operasyonlarından söz etmek istiyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur herhalde. Ben de merak içindeyim. Acaba cemaat operasyonu tıpkı Ergenekon, Balyoz gibi dalga dalga mı sürdürülecek yoksa önümüzdeki günlerde çok büyük bir operasyonla herkes birden mi toplanacak? İçimden bir his bu operasyonun uzatılmayacağını ve birkaç hamlede şok operasyonlar yapılacağı yönünde. Çünkü Başbakan bunun işaretlerini veriyor, verdi. Seçimden sonra bütün partisini arkada bırakıp sadece ailesini yanına alarak balkona çıkması ve vatandaşa işte sağ olun, var olun, bizi ailece akladınız, şimdi bize çamur atanlardan hesap sorma zamanı geldi. Zaten siz de bize bunun için yetki verdiniz mealindeki konuşması çok kapsamlı bir harekatı haber veriyordu. Öncelikle şunu söylemeliyim. Gerçi bugüne kadar kaç kere söylediğimi ben de unuttum ama olsun, tekrarında yarar var. Çünkü herkes günlük olayların içinde kendini kaybediyor ve geçmişi unutuyor. AKP iktidarı bugün paralel yapı olarak nitelendirdiği ve intikam çığlıklarıyla saldırdığı cemaatin en yakın müttefikiydi.
İktidar bugün kendisi için neden şikayet ediyorsa aynı cemaat kısa bir süre öncesine kadar iktidar muhalifi olan herkese karşı aynısını yapıyordu. Bu iktidarın çok hoşuna gidiyordu ayrıca. Elinde tuttuğu maşa ile bir yandan muhalif olanları tamamen etkisiz hale getirirken diğer taraftan Türkiye'yi dönüştürme, Türkiye Cumhuriyeti'ni bir din devletine çevirme operasyonunu da adım adım gerçekleştiriyordu. <clears throat> İktidar neden cemaatin bu kadar dümen suyuna girmişti? İşte işin püf noktası burada. AKP'nin çekirdek kadrosu bilgi, birikim, beceriklilik, görgü konusunda çok yetersizdi. İşlerinde biriktirdikleri kin dışında akıllı, zeki politikalar geliştirmek, fikir üretmek, bu fikirleri hayata geçirmek konusunda yetkin değillerdi. Cemaat ise uzun yıllar Amerikan desteği sayesinde çok akıllı ve zeki olmasa da kurnaz, becerikli, laf dinleyen, efendim işte iyi taşeronluk yapan bir ekip oluşturmuştu. Cemaat entelektüel eksiğini de kimi dönme eski komünistler ve yüzlerine liberal maskesi takan faşistlerle kapama başarısını, becerisini gösterdi. İktidar bu potansiyeli kullandı. Aslında cemaat yargıda, poliste, devlet bürokrasisinde yuvalanıyordu ve bunlara göz yumuldu. Sonuçta iktidar cemaati bir maşa olarak görüyordu. Elini hiç yakmadan ateşin içine sokacağını biliyordu. Nitekim bu plan çok da iyi işledi. Cemaat iktidarın işine gelen her türlü kirli işi hiç sakınmadan yaparken iktidar da gayet mutlu biçimde Türkiye'nin aydınlarının, vatanseverlerinin, gazeteci ve yazarlarının, üniversite rektörlerinin, işte akademisyenlerinin, sanatçılarının, işçilerinin ve askerlerinin zindanlara doldurulmasına adeta şehevi duygularla destek oluyor ve alkışlıyordu. Şimdi başta başbakan ve yandaşlar kalkmışlar. Bunlar paralel yapı kurdular. İşte orduya kumpaslar, tezgahlar yaptılar. İnsanları dinlediler. Her türlü yalanla, dolanla, riyayla bizi de kandırdılar diye yaygara yapıyorlar ya. Hepsi palavra. Ya siz çocuk musunuz ki kandırılacaksınız? Ayrıca özellikle son 5 yıldır aklı başında olan herkes cemaatin yaptıklarını biliyor ve söylüyordu. F tipi lafı yeni çıkmadı ki. Sanki şimdi yeni çıkmış gibi buna sarılanlar yıllardır F tipini anlatanlara, bu nedenle başlarına olmadık işler gelenlere hep kulaklarını tıkadılar. Hani bırakın bizleri. Sadece polis müdürü Hanefi Avcı'nın kitabını okumuş olsalar bile her şeyden haberleri olacaktı ki var zaten. Ama zamanında ne yaptılar? İşte o polis müdürünü yaka paça hapse atmaktan derin bir haz duyarak saldırdılar da saldırdılar. Sonra gün döndü, devran döndü. Aynı polis müdürü iktidarın yandaş gazetelerinin manşetine çıktı. Sanki ilk defa duyuyorlarmış gibi Hanefi Avcı'nın kitabından aldıkları cümlelerle başlıklarını donattılar. O bu gazetelerde yazan o saçma sapan sözde yazarlar bu kitapta anlatılanları hayretler içinde okurlarıyla paylaştılar.
Şimdi sevgili izleyiciler, cemaate yönelik ağır saldırılarla birlikte toplumda bir ayrışma da oluştu. Şimdi kimi cemaate yönelik operasyonları çok haklı ve yerinde bulurken kimi de iktidara karşı cemaati koruma telaşına kapıldı. Benim bu konudaki görüşüm ve tavrım ilk günden beri net. Ben diyorum ki tıpkı Başbakan Erdoğan'ın dediği gibi hepiniz oradaydınız be. <laughs> Şimdi bu başbakanın kullandığı kelimeyi kullanmak istemiyorum. Rahmetli babam o kelimeye çok kızardı. Bir kere kullanmıştım yanlışlıkla bir yayında. İşte sana hiç yakışmadı, sen ailenden böyle mi gördün diye beni bir, bir güzel azarlamıştı. Onun için eksik söylüyorum onu. Şimdi bu hepiniz oradaydınız sözüne bakın bir tane örnek göstereyim. Şimdi başbakanın oğluyla yaptığı telefon konuşmalarından öğrendiğimiz bir gerçek var. Hani şimdi Bolu'ya sürülen Ergenekon'un o baş tezgahçısı, cemaatçi bir savcı var ya, Zekeriya Öz. Bu savcı gökten düşmedi ki. Erdoğan'ın bize gözü kara adamlar lazım arayışı sonunda bulunup çıkarıldı. Şimdi bu telefon konuşmalarından gene oğluyla olan konuşmalardan öğrendiğimize göre Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu Zekeriya Özer'i bulup başbakana getirmiş. Şimdi bir bürokrat neden başbakana bir savcıyı tavsiye edip onunla buluşturur? Ama nedeni basit. Başbakan'a maşa olarak kullanacağı gözü kara adamlar lazımdı. Yine o telefon konuşmalarından öğreniyoruz. 17 Aralık operasyonu başladığında başbakan oğluna git Hamdi Topçu'ya söyle Zekeriya Öz bu soruşturmayı durdursun diyor. Hani yargı hesapta bağımsız ya, biz biliyorduk ama bir telefon konuşması sayesinde başbakanın savcılarla toplantılar yaptığını, onlara işler verdiğini ve arkalarında durduğunu, işte bunun belgesini görmüş olduk. Yani diyeceğim, Türkiye'nin başına musallat olarak 1923 ruhunu yok etmek, Atatürk sevgisini ve devrimlerini öldürmek isteyenler, Türkiye'yi dönüştürmek için kısa bir süre öncesine kadar iç içeydiler aslında. Ha şimdi rant paylaşımı nedeniyle aralarında maraza çıkması beni hiç ilgilendirmiyor. Bu konuda haklı haksız ayrımı yapmamı da kimse benden beklemesin. Ancak şunu da söylemeliyim. Cemaat bir paralel yapı değildir. Bütünün ortağıdır. Ama etkin bir gücü vardır ve bunun mutlaka tasfiye edilmesi gerekir. Şimdi düşünüyorum da devran dönse, Türkiye'nin yönetimi tekrar aydınlık insanların eline geçse, bu cemaati tasfiye etmek o zaman çok güç olacaktır. Çünkü iktidarda aydınlık, ilerici insanlar varken istedikleri kadar kanıtlarıyla suçları ortaya koysunlar, kamuoyunun bir bölümündeki algı işte geldiler Müslümanlara zulmediyorlar şeklinde olacaktır. Oysa herhalde sizin de dikkatinizi çekiyordur. Cemaate yönelik saldırılar ilk başlarda Müslüman Müslümana bunu yapar mı gibisinden bazı söylemlere neden oldu ama bunun etkisi çok çabuk geçti. AKP'nin cemaate saldırması artık Müslümanlara yönelik bir zulüm olarak ya da Yapmayalım diye değerlendirilmiyor. Hatta tam tersine AKP'nin tabanında cemaat neredeyse İslam dışı gibi bile algılanacak hale geldi. Düne kadar AKP tabanının bile bir peygamber gibi saygı duyduğu Fethullah Gülen yerin dibine batırılırken dinci kesimlerden hiç tepki gelmiyor. O halde bunları kendi başlarına bırakmak ve birbirlerini yemelerini seyretmek çok daha iyi bir şey. Değil mi? Peki bundan sonra operasyon nasıl yürür? Çok sayıda kişiyi aynı anda toplamak ve aynı potaya atmak için makul bir suç bulunması gerekiyor. Şu ana kadarki uygulamalardan bu suçun darbeye teşebbüs ve casusluk olduğunu anlıyoruz. Ama şu andaki duruma göre sadece MİT tırlarına yönelik operasyonlarla sınırlı tutuluyormuş gibi bir görüntü var. Yani bu soruşturmada. Ama sanıyorum nasıl Danıştay cinayeti bir katakulliyle Ergenekon davasına bağlanmış ve Ergenekon sanıklarının tamamı Genelkurmay Başkanı da dahil terör suçu kapsamına alınmışsa, hani o meşhur Suriye tapelerinin sızdırılması da bu şekilde kullanılacak gibi geliyor bana ve çok sayıda kişi hakkında casusluktan dava açılabilecektir. Şimdi AKP çevrelerinden edindiğim bilgiye göre iktidar içindeki daha şahin bir grup operasyonun sadece cemaat üyeleri ve onlara yakın duran kimi gazeteciler, yazar, polis, savcı, hakim, bürokrat ve din adamlarıyla sınırlı tutulmayıp başta cemaatin kontrolündeki holdinglerin, finans kurumlarının, okul ve hastanelerin yöneticileriyle birlikte, burası önemli, bu süreçte cemaatçi olmadıkları halde cemaatten yararlanmaya çalışan herkesin kapsam içine alınmasını tavsiye ediyorlar. İktidara yakın kimi yazarların iddialarından okuyorsunuzdur belki bazılarını. Benim anladığım kadarıyla bu Şahin grup 17 Aralık'tan bu yana cemaatten yana tavır koyan veya hükümeti eleştiren, operasyonu destekleyen başta medya patronları ve gazeteciler olmak üzere iş dünyasının kimi ünlü isimlerini de hedef tahtasına koymak istiyor. Hani dün akşam size Ankara'da AKP kulislerinde dolaşan bir dedikoduyu söylemiştim. İşte cemaate cuma günü saat 19.30'da büyük darbe vurulacak diye. Kim bilir? Şimdiden cuma gününü yani yarını şişirmeye başladıklarına göre hiç aklımıza gelmeyen gelişmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Sonuçta testiler çarpışıyor. Kişisel kanım Erdoğan'ın konum olarak çok daha güçlü olduğu ve cemaati darmadağın edeceği yönünde. Benim için bir mahsuru yok. Cemaat testisi kırılır bu süreçte ama iktidarın çatlamaması da mümkün değil. Birini hayırlısıyla bitirelim, ondan sonrasını hep birlikte bakacağız. Evet, sohbetimizin de sonuna geldik bugün. Yarın biliyorsunuz günün yorumundan sonra Halil Nebiler'le birlikte sunduğumuz Çift Vuruş da var. O programda haftanın tüm gelişmelerini birlikte değerlendireceğimiz gibi cemaate yönelik operasyonların ayrıntılarına da gireceğiz. Şimdi Çift Vuruş saat 20'de başlayacak. Hem bakarsınız bu dedikodular gerçekleşir ve bizim programdan yarım saat önce o büyük darbe neyse vurulmuş olur. O zaman biz de sıcağı sıcağına onları da konuşuruz yarın akşam. Hepinize iyilikler dilerim. Hoşça kalın.